Evet arkadaşlar, avlanırken gördüm yılan. Ben tutamadım. Yılan bir tane perch tutmuş. Şimdi alacağım elinden onu. Kıyıya çıksın.
Yazık kafana.
Evet. <laughs> Levrek bir yılan. Görüyorsunuz. <laughs> Bu kadar da olmaz. Yılanı bıraktırabilir miyiz acaba? Şunu yakınlaştırmışız. Bir tane levrek yılandan aldık. Suya koyalım bakalım. Gidecek mi? Yılanın zehri mi vardı bilmiyorum. Evet, gitti gördüğünüz üzere. Akıllı. Aa, orada kaldı biraz. Kenarda. Bakayım gidecek mi? Git git. Kaç. Şimdi naneyi yedik. Yılanı tuttuk. Yılanı iğne şeyden nasıl kurtaracağız? Oltadan şimdi. Şimdi buna bir değnek bulmamız lazım. Yılan burada. Yılan deliğe girmeye çalışıyor da. Dur yılancım, seni de kurtaracağız şimdi.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Sana bir değnek bulacağım ilk başta. Yuvasına gitmeye çalışıyor da. Sana değneği nereden bulacağız?
Bekle. Saldırma. Kalamayı kapatayım. <laughs>
Sen var ya tam bir malsın ya.
Kurtardık. Gidiyor görüyorsunuz.
Abi çok iyi niyetli bir çalışma ama yemez.
Demek ki burada yılan bile tuttuysa biz de tutarız ella.
Ulan, ulan.
Şu önümde aldı hemen. Bakalım. <laughs> Biz de alacak mıyız? Yılan gelip intikam almaz inşallah.